Gerçekten de Gazze bir insanlık dramının yaşadığı bir bölgedir. Ve Gazze'de sadece Gazze'li çocuklar, Müslümanlar ve mazlumlar değil, Gazze'de de Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail eliyle insanlık da öldürülüyor. Ve orada şu anda insanlık katlediliyor. Ve bütün dünya toplumunu bu katliamlara karşı harekete geçmeye çağırıyoruz. Vicdan sahibi bütün dünyadaki etnisiteler harekete geçerken yöneticilerin ise, özellikle İslam coğrafyasındaki yöneticilerin sadece cılız seslerle bu işgali kınamalarının İsrail'e faydadan başka bir zararının olmayacağını da özellikle vurgulamak istiyoruz. Allah tüm Müslümanların yar ve yardımcısı olsun ve inşallah bu badire de en kısa zamanda atlatılacak ve bunlardan da çıkarılacak derslerle güçlü Türkiye'nin ortaya çıkacağına olan inancımızı da ifade etmek istiyoruz.